Merhaba dostlar, bugünkü ilk analizini yapacağımız hissemiz R T A Laboratuvarları Biyolojik Ürünleri İlaç ve Sanayi. Yani e, borsadaki koduyla R T A L P. <laughs> Hissemizin grafiği görüldüğü gibi e, aylık bir grafik. E, grafiğimizde yine bir kanal yapısı var. E, kanal yapısına göre daha da yakından göstermek açısından kanal şurada destek görevini görüyor ve kırılıyor, aşağı iniyor. Burada birinci temas, burada ikinci temasa yakın bir yer. Buradan yukarı gidiyor, direnç ve aşağıda. Ee, hissede sadece güzel tarafı şu, e, yani hissede bir e, oluşum var, onu göstermek istiyorum. Ee, şurada tırtırlı çizgiyi görüyorsunuz. Burada düşen bir trend var. Bu trendi şurada yukarı kırıyor. Ama güzel tarafı şu, şu anda tam kırıldığı yerde onay yerinde. Yani şu anda hisse e, bu düştü trendi e, geldi, onay aldı. Eğer aşağı inmezse buradan tekrar yukarı doğru bir atak gelme olasılığı yüksek. E, nereye gider, ne olur, önündeki dirençler nedir ona bakacağız. Ona bakmadan önce e, şu an önceki zirvesi yirmi yedi kırk dörtmüş. Bunu bir kaldıralım. Şimdi hissemize bir e, alım yerinde mi ya da destek dirençleri neresi, onun bir Fibo durumuna bakalım. Şöyle bir aylık Fibo, orta vade, uzun vade önümüzü görmek açısından. Evet, görüldüğü üzere az önce size söylediğim tırtıklı çizgi e, düşen kırılımdan sonra onaya gelmiş. Aynı zamanda burası da Fibo sıfır yedi yüz seksen altı, yani on iki doksan iki. E, on iki doksan iki üstüne attığı zaman hissemiz tekrar yükseliş trendine girecek. Ama ne zaman hareket edecek? yirmi yedi seksen üstünde, yani yeni zirve yapmaya başladığı zaman ve hedefi iki yüz elli dört lira orta uzun vade hedefi olacak. Kademeli olarak altmış dört, yüz dokuz lira ve iki yüz elli dört lira hedefi olacak. Şu an için hisse e, on iki doksan iki üstüne attığı zaman tekrar yukarı doğru trend başlayacak. Eğer on iki doksan iki aşağıya kırılırsa yedi liralar var. E, buralar aynı zamanda kanal dışına çıkmış olacak. E, biz e, tabi tercihimiz kanalın içinde kalması e, ve on iki doksan iki üstünde güç toplayıp yirmi yedi seksen zirvesini kırıp yeni zirveler yapması. E, şimdilik bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. E, abone olup like atarsanız sevinirim.